Bizans Tarihi dördüncü Ünite. Bizans ve Kuzeyli Türk Komşuları. Soru ve cevaplarla tekrar edelim. Soru bir. Bizans kaynakları Türkleri ne olarak kaydetmiştir? Cevap bir. Bizans kaynakları Türkleri Hun, Göktürk, Avar, Bulgar, Ogur, On Ogur, Sarı Ogur, Utrigur, Kutrigur, Hazar, Peçenek, Oguz, Uz, Kıpçak, Kuman, Tatar, Selçuklu ve Osmanlı adları ile kaydetmiştir. Soru iki. Altay Dağları'ndan doğan İrtiş Irmağı ile Moldova üzerinden Karadeniz'e dökülen Dinyester ırmakları arasındaki bölgeye ne denilmiştir? Cevap iki. Deşti Kıpçak denilmiştir. Soru üç. Hangi Bizans tarihçisine göre üç yüz otuz üç yüz elli yılları civarında Hunlar Aşağı İdil boyundan hareketle Güney Kafkasya istikametinde yayılarak Hazar Denizi'ne dökülen Terek Nehri ile Karadeniz'e dökülen Kuban Nehri arasındaki havzaya gelmişlerdir? Cevap üç. Bizans tarihçisi Harakslı Dionysios. Soru dört. Kavimler göçüne hangi olay yol açmıştır? Cevap dört. Hunların Bizans'ı asıl etkilemesi üç yüz yetmiş dört yılı civarında İdil Nehri'nin batısına geçip önlerinde bulunan kavimleri yerlerinden oynatarak Karadeniz'in kuzeyine doğru ilerlemesiyle olmuştur. Bu olay tarihte büyük kavimler göçü olarak bilinen büyük bir nüfus hareketine yol açmıştır. Soru beş. Bizans kaynakları Türkler hakkında hangi yüzyıldan hangi yüzyıla kadar bilgi verir? Cevap beş. dördüncü yüzyıldan on beşinci yüzyıla kadar bilgi verir. Soru altı. Göktürkler ile Bizanslılar arasında dostluk anlaşmasının nedeni nedir? Cevap altı. Sasanilerin her iki devlet için tehlike olarak algılanmasıdır.
Soru yedi. Bizans, Lombard tehlikesine karşı Avarları nereye yerleştirmiştir? Cevap yedi. Panonya bölgesine yerleştirmiştir. Soru sekiz. Bizans İmparatoru birinci Nikeforos'un yirmi altı Temmuz sekiz yüz on bir'de ordusunun büyük bir bölümüyle yok edilmesi hangi Bulgar hükümdarı döneminde gerçekleşmiştir? Cevap sekiz. Kurum Han. Soru dokuz. Bulgarların sekiz yüz altmış beş yılından sonra Hristiyanlığı kabul etmesinin sonucu nedir? Cevap dokuz. Bulgarlar Slavlaşarak Türklüklerini unutmuşlardır. Soru on. Bizans Devleti'nin Hazarlarla altı yüz yirmi altı yılında ilk münasebetleri kurmasının nedeni nedir? Cevap on. Sasanilere karşı Bizans'ın Hazarlarla ittifak kurma isteğidir. Soru on bir. Kaynaklarda Tork, Torki, Toriki ve Torkman olarak adlandırılan Türk kavminin adı nedir? Cevap on bir. Oğuzlar. Soru on iki. Kumanlar hangi devletin yapılanmasında önemli rol oynamışlardır? Cevap on iki. İkinci Bulgar Devleti. Soru on üç. Bizans İmparatoru sekizinci Mihail'in kızı Efrozina'yı Nogay'a eş olarak vermesinin siyasi nedeni nedir? Cevap on üç. bin iki yüz altmış üç yılında Nogay Han'ın İlhanlı hükümdarı Hülagü'yü yenmesidir. Soru on dört. Uldız, Hun dış siyasetini nasıl şekillendirmiştir? Cevap on dört. Balamir'in soyundan gelen Uldız, Bizans'ı daima baskı altında tutarken Batı Roma ile iyi münasebetler sürdürmek gibi bir dış siyasetin esaslarını belirlemiştir. Soru on beş. Margus neresidir? Cevap on beş. Margus, günümüzde Sırbistan'da Kastra Konstantinia'nın karşısında Morava ve Tuna'nın birleştiği noktada bulunan kenttir.
Soru on altı. Libra nedir? Cevap on altı. bir libra eşittir üç yüz yirmi yedi tam yüzde kırk beş gram. Soru on yedi. Apurum kavramı neyi ifade etmektedir? Cevap on yedi. Göktürk yazıtlarında geçen Apurum kelimesinin Çinlilerin kullandığı Büyük Fulin tabiri ile aynı coğrafyaya işaret ettiği ve Bizans'ı ifade etmek için kullanıldığı bilinmektedir. Soru on sekiz. Birinci Göktürk Devleti nasıl kurulmuştur? Cevap on sekiz. Milattan sonra beş yüz elli iki yılında Bumin Kağan'ın Orta Asya'da Moğol asıllı Juan Juanları mağlup etmesiyle bağımsızlığını ilan eden Göktürkler tarihte Birinci Göktürk Devleti olarak bilinen siyasi teşekküllerini kurmuş oldular. Soru on dokuz. Hakiki Avarlar ve sahte Avarlar kimlerdir? Cevap on dokuz. Bizans tarihçisi Theophylaktos Simakates, hakiki Avarlar ve sahte Avarlar diye iki Avar topluluğundan söz etmektedir. Sahte Avar, Türk kökenli olup Avrupa Avarları olarak adlandırılmaktadır. Bizans kaynaklarında hakiki Avar olarak geçenler ise köken itibarıyla Moğol asıllı Juan Juanlara dayanmakta ve Asya Avarları olarak bilinmektedir. Soru yirmi. Bizans ve Avarlar arasında ilk olarak nasıl bir anlaşma yapılmıştır? Cevap yirmi. Bizans, Kutrigurlara karşı Avarlardan istifade etme niyetindeydi. Elçilik münasebeti neticesinde Bizans her yıl Avarlara bir miktar vergi ödemeyi kabul etti. Bunun karşılığında da Avarlar Bizans topraklarını düşman saldırılarından korumak için savaşmayı taahhüt ettiler. Soru yirmi bir. Panonya neresidir? Cevap yirmi bir. Balkan Yarımadası'nda Dalmaçya kıyılarından başlayarak Bosna Hersek, Slovenya, Sırbistan, Hırvatistan, Avusturya ve Macaristan'ın bulunduğu ülkelerin bir bölümünü kapsayan bölgenin adıdır. Soru yirmi iki. Bulgar sözcüğü nasıl ortaya çıkmıştır?
Cevap yirmi iki. Bulgar sözcüğü Atilla'nın oğlu İrnek ile birlikte Orta Avrupa'yı terk edip doğuya gelen Hunların Karadeniz sahillerinde karşılaştıkları diğer bir Türk boyu olan Ogurlarla karşılaşmaları neticesinde ortaya çıkmıştır. Soru yirmi üç. Bulgar kelimesi ne anlama gelmektedir? Cevap yirmi üç. Bulgar kelimesi Türkçe olup karışmak anlamına gelen bulgamak fiilinden türetilmiştir. Soru yirmi dört. Patrikios kavramı ne anlama gelmektedir? Cevap yirmi dört. Patrikios, Bizans devlet geleneğinde imparator tarafından verilen en büyük yedinci unvandır. birinci Konstantinos tarafından verilmeye başlanan bir şeref unvanıdır. Fil dişi yazmalı bir tabletle beraber tevcih edilirdi. sekizinci yüzyıla kadar Patrikios unvanı yüksek rütbeli memurlara, hadımlara ve yabancı devlet adamlarına verilmiştir. Soru yirmi beş. Güney Besarabya neresidir? Cevap yirmi beş. Güney Besarabya, Besarabya, Prut ve Dinyester nehirleri arasında kalan günümüzdeki Moldova'nın adıdır. Ancak Güney Besarabya Bizans kaynaklarında Onglos diye geçen, Türk literatüründe Bucak olarak bilinen ve ismi geçen iki ırmağın Karadeniz'le buluştuğu bölgenin adıdır. Soru yirmi altı. Doğu Mösya neresidir? Cevap yirmi altı. Doğu Mösya, Bulgaristan ile Romanya arasında kalan Tuna Nehri'nin güneyinden Balkan Dağları'na kadar uzanan toprakların Roma dönemindeki adıdır. Türk literatüründe bu bölge için daha çok Deli Orman, Dobruca tabiri kullanılır. Soru yirmi yedi. İkinci Vasil'in tarihte Bulgar Kıran manasında Bulgaroktonos lakabıyla anılmasının sebebi nedir? Cevap yirmi yedi. bin on dört yılında on beş bin askerden oluşan Bulgar ordusu Bizans İmparatoru ikinci Vasil tarafından büyük bir bozguna uğratılmıştır. Esir on beş bin askerin her yüz kişiden doksan dokuzunun gözleri kör edilerek Bulgaristan'a gönderilmesi üzerine ikinci Vasil tarihte Bulgar Kıran manasında Bulgaraktonos lakabıyla anılmıştır.
Soru yirmi sekiz. Bulgarların ve Romalıların çarı unvanı kime ve ne zaman verilmiştir? Cevap yirmi sekiz. dokuz yüz on yedi yılında Simeon komutasındaki Bulgarlar harekete geçerek Teselya'da Aheloos Nehri civarında imparatorluk ordusunu yenilgiye uğrattılar. Hatta kaçan Bizans askerlerinin peşine düşerek İstanbul'a kadar geldiler. Bu arada İstanbul'daki otorite boşluğunu Romanos Lakapinos'un Basilepotor unvanını alarak ve Bizans İmparatoru olarak doldurması üzerine Simeon'un İstanbul'u ele geçirme ümidi suya düşmüş oldu. Ancak savaşın neticesi olarak dokuz yüz on dokuz yılında Simeon, Bulgarların ve Romalıların çarı unvanını almış, dokuz yüz yirmide de Bulgar Kilisesi'nin başına Patrik unvanı verilmiştir. Simeon bin dokuz yüz yirmi üçte Edirne'yi ele geçirdikten sonra dokuz yüz yirmi yedide İstanbul'a yapacağı seferin hazırlıkları sırasında ölmüştür. Soru yirmi dokuz. Kolokotnitsa neresidir? Cevap yirmi dokuz. Kolokotnitsa, Bulgaristan'ın güneyinde Haskova iline bağlı bir köy, Türkler tarafından Semikçe köyü olarak adlandırılmaktadır. Soru otuz. Megas Dük kavramının anlamı nedir? Cevap otuz. Megas Dük, Bizans Devleti'nin son dönemlerinde bu unvan deniz kuvvetlerinden sorumlu komutanlar için kullanılmıştır.